Birçok yeni transfer yaptılar. Calathes örneğin 10 sene Panathinaikos'ta oynadıktan sonra Barcelona'ya transfer oldu. Çok iyi bir takım. Sezonun sonlarına yakın 21 yıllık NBA kariyerini tamamlayan Pau Gasol Barcelona'ya katılmıştı. Ve bu ekibe karşı Anadolu Efes dün sahadan 86-81'lik galibiyetle ayrıldı ve Euroleague'de şampiyonluğa ulaştı. Dün elbette ki eğlenceler devam etti. Maçtan sonra takım kamp yaptı, otele doğru geçti ve orada da elbette ki kupanın sevinci, kupanın coşkusu devam etti. Ve bugün öğlen saatlerinde Türkiye saatiyle saat 1'i 20 geçe civarı Göl'den bizle beraber tabii ki de takımı takip ediyoruz ve takımla beraber, takım kafilesiyle beraber biz de Almanya'dan döndük. Ve uçakta da oldukça büyük bir coşkunun, büyük bir sevincin hakim olduğunu söylemek gerekir. Elbette ki herkes çok mutlu. Kupa geldi ve bu kupanın coşkusunu takım tabii ki de haklı olarak yaşıyor. Ve şimdi de İstanbul'da, İstanbul Havalimanı'nda hemen daha 15-20 dakika önce indiğimizi söyleyebiliriz İstanbul'a. Ve büyük bir organizasyon var İstanbul Havalimanı'nda. Takımı karşılıyor Anadolu Efes için özel bir organizasyon yapıldı ve şimdi tebrikler Anadolu Efes panosu da geldi. Kupa Koç Oğuz Balbay'ın elinde. Koç Ergin Ataman'ı görüyorum. Ergin Ataman da karenin içinde. Hemen oğlu Sarp, onun da yanındaki hiç yalnız bırakmadı o da. Şu an size de zaten görüntüler an be an yansıyor. Büyük bir coşku var. Büyük bir sevinç var. Vasilije Micic de sezonun en değerli oyuncusu. Final Four'un en değerli oyuncusu. Kupa ellerinde şu anda yükseliyor. Büyük bir coşku var. Yanında Shane Larkin. Elbette ki bu iki isim için çok fazla şey söylenebilir ama özellikle son maçta ilk periyottan sonra yaptıkları çok değerliydi. Hem Vasilije Micic'in hem Shane Larkin'in ve kupaya uzanmasını sağlayan isimlerden oldu. Hem Shane Larkin hem Vasilije Micic. Şimdi
Evet, bu hikayenin sonu böyle bitmeliydi ve böyle bitti. 3 yıldır Anadolu Efes'i Avrupa basketbolunun zirvesine taşımıştık. Ama kupayla taçlandırmamız gerekiyordu. Bunu başardık. Oyuncularımla gurur duyuyorum. Müthiş bir hikaye yazdılar. Sonunculuktan 3 yıl önce finale, geçtiğimiz yıl Euroleague'i domine edecek bir performansla tamamlayamamıştık. Ama bu sene görevi tamamladık. Tabii ki şimdilik tamamladık. Bu kupayı aldık. EuroLeague en büyük kupayı aldık. Ama Türk basketbolunu en iyi şekilde temsil etmeye devam edeceğiz tabii ki. Ben buradan tüm ekip arkadaşlarıma, oyuncularıma ve bizi destekleyen ekran başında yüz binlerce vatandaşımıza çok çok teşekkür ediyorum. Dünden beri herkesin çok büyük bir sevgisi, saygısı, ilgisi var. Mesajlarımız geliyor Sayın Cumhurbaşkanımızdan, siyasi parti liderlerimizden, belediye başkanlarımızdan. Herkese çok teşekkür ediyorum. Türk halkına biz de tek yürek olduğu için çok teşekkür ediyorum. Söz vermiştik, yerine getirdik. O açıdan gururluyum.
Hocam sizin de kariyerinizin 4. Avrupa Kupası oldu. Neler söylemek istersiniz bunun hakkında?
Ya daha devam eder. Yeter ki böyle güzel organizasyonlar olsun. Anadolu Efes Avrupa basketbolunun en organize, en düzgün basketbol organizasyonlarından bir tanesi biliyorsunuz. Sadece şampiyonluklar değil, Türk sporuna kazandırdığı oyuncular, Türk gençlerine yaratmış olduğu imkanlar. Böyle bir kulüpte çalışmak benim için büyük bir şeref. Ben de görevimi yapıyorum. Türk insanının neler başarabileceğini hep birlikte gösteriyoruz. Takımımızda çok değerli Türk oyuncularımız da var biliyorsunuz. Sertaç Şanlı bu takımın en önemli oyuncularından bir tanesi oldu. Keza takım kaptanımız Doğuş Balbay kupayı <clears throat> havaya kaldırdı. Genç oyuncularımız, o açıdan da ayrı bir mutluluk yaşıyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Mersi.
Anadolu Efes Köln'den İstanbul'a döndü ve biz sizlerle bu görüntüleri paylaştık. Final Four'dan gelen şampiyon Anadolu Efes'i devam edecek tabii ki haberler, bunun yankıları çok büyük bir başarı. Şimdilik biz burada noktalayacağız. Tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın diyelim.